Bugün sizi İstanbul'un en iyi pizzacısına götürüyorum. Hakikaten de iddialıyım bu konuda. Karaköy, Galata 1950. Böyle çok güzel bir tezgahları var. İçeri girince de gerçekten harika bir dükkan. Benim her zaman için favorimdir. Böyle bir tezgahları var. Kuyumcu tezgahı gibi istediğiniz şarküteri ürünleri, soğuk mezeler, işte dolmalar, işte şöyle biz bir şarküteri tabağı aldık. Tiramisu inanılmaz. Şu sarımsaklı ekmek inanılmazdı yani 80'lerde yediğim gibi. Kahvelerimiz, işte dükkanımız böyle çok da güzel. Bu afyon patatesi inanılmaz güzeldi. İki tabak yedik. Çok da doyamadık yani. Pizzamız da böyle bir taş fırında oluyor. Hamurunun kerameti, alameti, farikası da 1950'den beri aynı mayayla yapmaları ve şöyle bir pizza geliyor. Bence İstanbul'daki en iyi pizzayı yapıyorlar. Yani ilk üçte sıralamamda bir numarada burası var. Kesinlikle denenmeli. Kullandıkları malzemeler de çok güzel. Unutmadan eve de bir sandviç aldım. Sandviçler de inanılmaz leziz.